Şu şekilde kaşe kabanlar da var. Babet, işte tek bantlı terlikler falan var. Burada sivetler de varmış. Şöyle bir ceket deneyeyim dedim. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün Taksim'deyim. Mango Outlet'i gezeceğiz. Pazar videolarının arasına bir de Mango Outlet'i sıkıştırmak istedim. Bir değişiklik olsun istedim. Yazın gitmiştik, yine çok güzel şeyler bulmuştuk ve 2-3 parça şey almıştım. Çok uyguna botlar almıştım. 60 TL'ye aldım bir tanesini, bir tanesini de 110 liraya mı ne almıştım? O civarlardaydı yani. Gayet uygun almıştım. Bakalım bu sefer neler bulacağız, çok merak ediyorum. Hem kendim merak ettiğim için tabii ki çekiyorum bu videoyu, hem de sizler de merak edersiniz, sizler de gezersiniz diye düşündüm. Biraz da böyle Taksim turu yaparız. Bugün de güneş ne kadar güzel vuruyor ama yine buz gibi bir hava var. Ve şu ana kadar kanalıma abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yorum bırakıp beğenmeyi de unutmayın lütfen. Beni bunların hepsi çok motive ediyor. Yani aboneliklerim yükseldikçe, yorumlarım yükseldikçe, çoğaldıkça daha çok video çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Taksim'deyiz. O zaman gezmeye başlayalım. Şimdi yine şapka taktığım için saçlar söndü. Şimdi Mango'nun en üst katına çıkıyoruz. Taksim'deki. En üst katı 5. kat sanırım. En üst kata doğru çıkış yapıyoruz. Geldim vallahi. Bir sürü ürün var. Şimdi çoğuna bakacağız birlikte. İnceleyeceğiz. Mesela şöyle pufidik montla başlayalım. Burada da müzik var. Çok fazla konuşamayacağım galiba. Mesela ne kadarmış? 1900 TL'ymiş, 899. Tabii hala pahalı. Yani eskiye göre ama yani ilk diğer fiyatından bayağı uygun. Başka böyle siyah var. Kocaman bir şey. Bu daha böyle uzun. Kürklü mürklü. Kürk demişken bir de kürk çıktı karşıma. Şöyle bordomsu bir tonu var. Şu şekilde kaşe kabanlar da var. Hemen mesela şuna bakalım. Bayağı kalın, güzel. Aa, bunda olmamış indirim. Şu ceket gibi duranlardan olan, ceket gibi duranlardana bakalım. Fiyatı bunda yazmıyor. Bunda yazıyor mu? Fiyat böyle olmuş. Şöyle bir ceket deneyeyim dedim. Renk tonu çok tatlı. 38 beden. Bakacağım şimdi ne kadarmış.
Hevesle çektim ama fiyatını bulamadım. Başka da yok. Bunun da yok. <laughs> Gıcık. Şu ne kadarmış? 699 herhalde. Bu da öyledir. Deri ceketler çok güzel gözüküyor. Bunlar da 699. Bir de şöyle desenli bir şey denedim ama çok incecik. Kapitone. Deseni tatlı. Ben bot almıştım. Bir de böyle yazlık babet, işte tek bantlı terlikler falan var. Mesela bu 600 TL'ye düşmüş. Bu tek bantlılar nasıl olmuş mesela şu. Tabii benim aldığım zaman bu kadar zamlar yoktu. Piyasalar böyle değildi. 70 liraya 100 liraya çok iyi almıştım. Ama şu anda tabii ki böyle bir durum asla olamaz yani maalesef. Üzülüyoruz. Evet, pembeyi denemiştim. Siyahı da varmış. Başka ceketler de çok fazla var. Şöyle kadife falan da var. Fiyatlar genelde 700. Hepsinde 700 gördüm yani. Bir şu 600. Ama bunda şeyi kalitesi güzel değil. Filan. Şöyle babetler var. Yumuş. Şöyle bluzlar ve tişörtlere bakalım. Bluzlar, ay, tişörtler 139 lira mesela şunlar. Aa, fenomen kızı koymuşlar. 159 lira falan. 119 lira, 120 lira, işte hep böyle fiyatlar. Tişörtler, şöyle bluzlar, şifon, işte değişik değişik yani kumaşları hepsi farklı. Yani böyle bir şey. Bu ne kadarmış? Yaz 149. İşte hep böyle 129, 159, 149. Şöyle tül var. Simli var. Etekmiş bu. Karışık burası. Şöyle deri, yelek değil elbise. <laughs> Uzun uzun tiril tiril etekler. Bunların da fiyatlarına bakalım. Şöyle leoparlı <laughs> var. Şu şekilde daha kalın pliseli uzun etek. <laughs> Benim aldığım zaman bunlar 75 lira falandı ya. Keşke doldursaydım evi bunlarla. Şu anda ne kadar çok merak ediyorum. Bakın 200 TL. Yani o fiyatlar nere, bu fiyatlar nere? Kot şortlar çeşit çeşit. Burada sivetler de varmış. Yumuş yumuş. Şunun kalitesi çok güzel. Ay bunların fiyatları yazmıyor. Trench coat köşesi var burada da. Bu mesela 899 TL'ymiş şöyle. Bu da ben. <laughs> Şöyle her zaman giyilebilecek bluzlar. Beyaz beyaz. Aynıydı bunlar, pardon. <laughs> Şöyle minik trikolar var. Gömlek tarzı, şile bezi tarzı, işte dantelli. Şu çok hoşmuş yalnız. Bayağı tatlı. So cute. Ay şunun modeli çok güzel. Topuğu falan çok hoş bence, böyle küt olması falan.
Trikolar inanılmaz. Çok fazla müzik var, konuşamıyorum. Çok tatlış bir ceket bu. Ay bu kaşe montları çekmeyi unutmuşum. Renkleri çok tatlı. Bakın ben şunlardan almıştım. Bunun tam aynısı mıydı hatırlayamıyorum. Daha giymedim çünkü. Bakın 299'a düşmüş. Ben 100 lira falan o civarlara almıştım. Maalesef. Çok güzelmiş. Şöyle fiyatların hepsini çekmesem de modelleri göstereceğim. Belki gelmek istersiniz. Uzaktan göstereyim. Şu şekilde soft renklerde pantolonlar var. Tam yazlık 249 TL'lere düşmüş. 279. Şurada elbiseler gözüme çarptı. Birkaç tane 149 TL'ymiş. Şöyle yazlıklar da var. Daha çok yazlık var bu arada. İncecik bir şey ama 159 lira.
Puantiyeli bir elbise sandım. Tulummuş. Şöyle tiril tiril upuzun elbiseler. Elbiseler çok çeşitli. Gördüğünüz gibi fiyatlar benziyor birbirine. Desenler yine bol çeşit. Hemen burada jeanler varmış. Jeanlere de bakalım. Bunun da fiyatı yazmıyor ama gördüğünüz gibi 44 beden falan da bulabilirsiniz. 42 beden. Hatta bunları daha çok bulabilirsiniz yani. 34, 36 çok fazla göremiyorum. Onlar zaten çabuk bitmiştir. Daha çok büyük olanlar var. 299 lira. Bu kemerler ne kadar acaba? Yani 279 mu acaba? Herhalde bu fiyatlar 139. Kumaş pantullar. Şöyle basic basic sneakerlar beyaz. Şimdi bir kat aşağı indim. Burada daha uygun sanki. Bakar mısınız? 149 lira. Yani oradaki pantolonlar 249 falandı. Evet, Taksim'den çıkış yapılıyor şu anda. Tabii ki maskeyi çıkaramıyorum. Kalabalık buralar. Bence çok çok ucuz değildi ama birlikte gezmiş olduk. Fikrimiz olmuş oldu. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Pazar videolarıyla tabii ki devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.